Pazartesi itibariyle talimat vermenizdir. Sayın Bakanım, bugün size BOTAŞ'tan sesleniyoruz. Ama bu çağrımıza herhangi bir yanıt gelmezse milli gençlik olarak biz bu işten rahatsızız. Bu, biz bu işi dert edindik ve bu basın açıklamalarımız, bu eylemlerimiz devam edecek. Eğer siz bizi bugün buradan duymazsanız on üç Kasım Çarşamba günü Enerji Bakanlığı'nın önünde tekrar sizlere sesleneceğiz. Bunu da burada paylaşıyorum.
Dimdik ayakta, milli gençlik burada, dimdik ayakta.
Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı olarak bugün BOTAŞ Genel Müdürlüğü'nün önünden bir çağrıda bulunuyoruz. Üçüncü bir ülke aracılığıyla dahi olsa doğrudan veya dolaylı olarak